Ey bahar, ne olur uzat elini. Uzat da büyünle sar benliğimi. Senden bir nefes olup dindireyim gönlümde çağlayan şu özlemimi. Kumrun gibi kanatlanıp uçayım. Sevgimi ak kanadıma takayım. Varıp gökten gül yüzlüme saçayım. Fısıldayarak en güzel ezgimi. İster daldan dala geçen kelebek, ister burcu burcu kokan bir çiçek. Ulaşıp senle canın yanına dek, usulca sunayım buselerimi. Hasretim nicedir gülen gözlere, kavuşmak düş mü ah sıcak ellere. Dermansız dönmeden yanan çöllere, can suyu ol, yeşert ümitlerimi. Sensin şenlendiren çorak bahçeyi, yağmurla okşayan gülü, laleyi. Verirken cihana renk renk neşeyi, beni de gör bahar, güldür sinemi. Beni de gör bahar, güldür sinemi.